Merhaba arkadaşlar, Kapali Oyuncularin eee ilk videosuna hoş geldiniz. Beyler, bir Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar, artık sendeyiz.
Evet, Zone seksen beş Revamped map'indeyiz arkadaşlar, evet. Evet, konuşamadım, kusura bakmayın. Allah, herkes gidiyor, herkes gidiyor abi ya, abi benim sonum.
Ardi ve savaş gemisi, Ardi ve savaş gemisindeyim.
Hayır. Hayır ben ölmeyeceğim. Hayır ben ölmeyeceğim bu sefer. Ben ölmeyeceğim.
Ölme Ardi please.
Oh. Boost, boost. Eldar sen nereye gidiyorsun?
Savaş gemisi.
Abi senin savaş gemin ya. Of, bir savaş gemisi var.
Git aç. Yes, çıktı çıktı.
Oha. Lan.
Allah adam.
Yuh. Nara gitti lan?
Oha adam adam adamlar full iron set, çok güzel abi. Oo. Taş ananı sikim.
O kadar.
Hemen abi, hemen rotaya, hemen rotaya abi.
Eldar öldü. Orada böyle ilk videomuz yani kaçıncı deneme bilmiyoruz.
Geç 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 geç. Ardi neredesin?
Kanka ben mağaradayım.
Ben yumdayım.
Oy yuh. Evet ve taş kılıcım var. Bu arada ben ses yakalaması olursa kusura bakmayın yani Eldar'da sorun.
Aynen arkadaşlar, az ses ses az gelebilir. Abi ya.
Abi iki diamond'ım iki iron'ım var.
Abi şey gel. Anlasın ya sen. Oh.
Ana bin point kesin hacker. Abi yeminle billahi hacker ya. Ben biliyorum abi.
Aynen lan.
Kimse bu kadar point yatırmaz. Abi ben bu adamı kesmesem
Ardi kuleye gel Ardi. Ardi kuleye gel.
geleceğim kanka, bekle. Şimdi setimi değiştireyim. Ee, tamam değiştirecek bir şey yok. Eldar senin de set durumu ne?
Sadece ses plate eksik.
Tamam var, var bende bin tane.
Ne chest plate?
Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Bil bakalım ben neyim. Allah! Adam gelmiş lan!
Neredesin?
Tamam kestim.
Helal Ardi.
Lan mağara geldi lan, korktum yeminle billah.
Ardi neredesin?
Mağara, mağaranın çıkışına geliyorum. Bir dakika, tamam. Ela bana set var mı biraz?
Çok az. O da belki kötü sana.
Demir.
Demir yok.
Hadi be. Yani demir derken yani demir zırh.
Tamam tamam yok yok.
Abi bu Redstone P V O herkese yatırıyor. Bir de bize yatırsa. Abi ya yeminle billah. Point deyince aklıma ne geliyor? Tahmin edemezsiniz.
Ardi yapma.
Efendim. Oh be süper okum var, her bir bokum var.
Bende olta yok. Bir de ok yok.
İşte o ben. Peki bir iki diamond daha bulur. Diamond ikimize de diamond kılıç yaparız.
Ardi neredesin?
Kanka geliyorum kuleye.
Ee, şey Diamond kılıcı sana yaparız madem sen çekiyorsun videoyu.
Yok ya, yok yok.
Ya abi ya sen hadi sen daha prosun beyler. Beyler Eldar Pro yani noob değil.
Yok ya.
Alaskan'da büyük adam kesti. İsmet'ten daha... Evet adam var. Ama
Benim ben ama ben artık gel gel.
ha, tamam. Oo garçi. Ya bakayım.
Bana bir chestplate. Oley. Lan çöpleri atma bari. Al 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 hadi al hadi. Hepsini al ya. Adam.
Abi bir adam adam olmazsa zaten bir gün.
Lan olsun olsun.
Koş. Abi biz senin en iyisi craft edelim. Bırakalım bunu.
Hadi gel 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 çabuk gel.
Hemen biz craft edelim öyle. Adam zaten adam zaten karşımıza kesmez.
Ardi. Ardi ok var mı ok?
Var kanka on beş tane var.
Bir tane versene. Bir beş tane.
Bir dakika kanka şunu açalım. Ella burayı yakarsa yeminle billah.
Niye yakayım lan? Ardi yemek lazım bana.
Al elma.
Atma atma.
Şimdi diamond kılıcı yapalım öncelikle. Ve iron kılıcı da yapalım. Tamam. Eller al.
Çabuk adam geldi adam. Hadi gelmedi. At at aşağı atma aşağı atma sakın atma.
Bir dakika. Geliyor geliyor.
Hadi ver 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 kılıç ver. Iron kılıcı ver.
Al. Geliyor.
Adam sikildi.
Kesim kesim kesim. Oh.
Birisi daha geliyor.
Bekle öldü öldü. Ne ne derdin ne lan? Hı. Ya abi ya.
Dikkat.
Çıktı. Abi. Ya biz de yanacağız he. Abi.
Ölme. O hacker. Oo hackini. Kestik.
Kestik. Hacker kestik. Eller al.
Helal.
Ulan adamdan diamond çıktı cürdüm.
Tamam Ardi.
Oh. Var ya çok süper olacak ha. Hadi be Allah'ım lütfen bu video çıksın.
Ardi kaç tane golden apple?
Hiç.
Neredesin? Ardi gel gel çabuk gel. Al şu, al şu yumu al. Al yumu al.
Ver kardeş. Adamın yapışsın kardeş. Adamın son iki harfisi.
Ardi ne dedi şu anda anlıyor musun?
Ne?
Ne dedin şu anda bana?
Abi böyle diyorlar bazen. Oo. Ana onda pantolon var bana vermiyor.
O yemin ederim görmedim.
Diamond atmışsın lan.
Yemin et lan diamond atmışsam.
Abi bende diamond şu anda yoktu, geldi şu anda bana diamond. Abi sen
Tamam be hadi çabuk. Şuradan yaksam mı ya?
bak şimdi.
Gel.
Ya ben şu merdivenin yanmasından korkuyordum. Ya abi keşke diamond kız sen sen al diamond kılıcı ya.
Ya yok yok hadi gel gel.
Evet şu anda lag oldu bende açıkçası.
Şu anda bende otuz dokuz F P S yirmi beş ne indiyse artık.
Item var.
Adam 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 adam.
Adam bizi keser.
Adam, iki adam. Bir dakika clean up.
Oh ya, ya yürüyün gidin ya.
Clean up hadi clean up, clean up gel clean up.
Bir bırakmıyorsunuz ki video çekelim. Bırakmıyorsunuz abi. Kapışıyor kapışıyor.
O hacker. Oy!
Hangisi hacker?
yüz kırk yedi pointi var adamda.
Yemin et.
Vallahi. Adam nedir ama.
Geliyorum. Burada arkamızda da adam var. Bak şimdi. Canını azalttın mı adamın?
K. K. Olmuyor ki.
Oo, bana geldi.
Ya diamond, diamond, diamond çıktı.
Süper.
Adam, adam.
Oo, pointi bana geldi lan.
Arti al, al diamond al, al.
Ben niye alayım, sen al.
Ver. İki, iki diamond ver.
Ya da şimdi adam gelir falan filan bir şeydi.
Neyse bırak.
Tamam ben craft ederim. Bu arada sen bak adam geliyor mu lan? Eğer adam gelirse ağzımıza verir. Onda stick var lan. Az kalsın diamond yapıyordu. Yapsaydım yeminle billah kendimi affetmezdim. Ama ne Katniss'tı be. Neyse şimdi yiyeyim ben. Ulan bunu da yiyecektim ha. İyi ki yememişim. Tamam Elas'ın diye varmış. Bir dakika lan. Anım olsun lan. Abi bir olta çıkmadı ya.
A, bende olta var. Bende olta var, al.
İki tane mi var? Oh sağ ol arkadaşım.
Bir tane.
Koçum benim. F P City gel. Bize mi diyor?
Arti, Arti kaç tane golden apple var?
Bir. O da yum.
Al. Hadi çabuk yoksa video duracak. Hadi abi hadi.
Adam adam! Adam! Allah! Adam!
Kaç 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 kaç.
Senin var ya. Eldar hayır!
Oo öldüm öldüm öldüm.
Hayır Eldar! Hayır! Hayır! Senin!
Golden apple yiyeceğim. Çok saçma bir şey yaptım ama ne?
Hayır! Hayır! Eldar öldüremeyeceksin. Hayır!
Kaç kaç Arti kaç, tamam benim full can.
Öldü. Yeminle billah. Ama Gefu yedi.
Kaç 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 kaç.
Kaç. Lan yeter lan.
Aa! Geber.
Gel. Gel.
Aa diğer adam geliyor. Arkadan adam geldi.
Hayır.
Bir kalbe öldüm.
Abi lütfen şu videoyu durdurma ya.
Durdurmayacağım, durdurmayacağım. Hadi Ardi. Helal, helal.
Kestim.
Hadi deathmatch. Hadi bir video çıksın. Hadi ezan okuyor.
Oha bu itemlara bak. Eldar şu anda zenginliğin önde gideniyim lan.
Adamın seti ne?
Ne?
Adamın seti Leather set. Leather set Arti video çıktı. Adamın arkanda, adam arkanda, adam arkanda. Leather set Arti. Arti leather set. Oh video çıktı. Video çıktı arkadaşlar.
Adam itemları.
İnşallah ek değildir, inşallah ek değildir. Adam leather set bile değil o derece.
Adamı gördüm. Abi.
Video çıkacak. Hadi ke. Hadi abi çıksın ya. Tamam bırak bırak deathmatch bırak, deathmatch bırak.
Hadi. Kağıt cici.
Video. Neyse arkadaşlar video çıktı.
Dur.
Ee, Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın Ardi.
Evet arkadaşlar şu anda çok mutluyum.
Hadi konuş hadi bay bay arkadaşlar video atın. <laughs>